Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Call of Duty oynuyoruz.
Welcome to Battle Royale.
Battle Royale.
The match is about to start.
Modumuzu değiştirdik. Bu sefer düzenbaz modunu etkinleştirdim. Ne kadar etkili olduğunu bir görelim.
Time for the mission. Get ready.
Umarım bizim üzerine çıkar. Birinci olmak dileğiyle. <clears throat> Gidebildiğimiz en uzak yere gideceğiz. <coughs> Daha çok yaşamak için. Önümden birisi gidiyor. Aynı yere gidiyoruz. Evet, paraşüt çok çabuk açıldı. Her neyse, şuraya ineceğim.
First blood.
Umarım silah vardır. Evet arkadaşlar, silah yok. Yandık. Oyun bug'a giriyor bazen. İkinci seviye yelek. Oo, egzotik. Arkadaşlar bu normalde drop'tan çıkıyor bu sniper. Şöyle göstereyim. Bir yerde göstereyim size. Termal kameralı bu aldığımız sniper. Drop'tan çıkıyor normalde ama bir yerden bulduk. İlk defa buldum.
Bu bulduğumuz sniper tek atışta e, alıyor. Tek atışta öldürüyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Termal kameralı, termal dürbünlü, ısıya duyarlı bir kişi vardı orada. Nereye gitti? Evet. Gördüğünüz gibi geçen kişi kırmızı.
Chip terminal is almost ready.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
The safe zone is collapsing.
<clears throat> Sniper'la ilk kill'imizi yaptık.
Airdrop has been delivered.
O arkadaşın lootuna bakacağım. Neyi var neyi yok. <clears throat> Evet. Düzgün de bir arkadaşmış galiba ama geçmiş olsun. Bot değilmiş. Evet, alanımıza bakalım. Alan bu tarafa doğru. Drop da buraya düştü. Arkadaşlar drop'a bakacağım. Ölmezsem eğer. Üçüncü seviye kask ve yelek vardır büyük ihtimalle. Onu alacağım. Uzak düşmüş. <clears throat> Droplar genelde oyun alanının çizgisini belirtiyor arkadaşlar. Şu anda oyun alanı oraya doğru daralacak. Onu belirtiyor, gösteriyor. Bir ipucu. <clears throat> Birisi helikopterle geldi almaya. Evet. Modu etkinleştireceğim arkadaşlar. İki helikopter geldi çünkü. Aldı ve gidiyor.
Evet, üçüncü seviye yelek kalmış. Onu aldık. <coughs> Bende korona yok arkadaşlar. <laughs> Onu söyleyeyim. Gıcık tuttu.
Airdrop has been delivered.
<clears throat> Bugünkü korona sayımız kaç oldu öğrenemedik daha. Ama öğreneceğiz birazdan. Biraz daha ortalara doğru ilerliyorum. Buradan yukarıya çıkacağım. Burada bir helikopter patlamış. Bu arada adrenalin basayım. Arkadaşlar bu oyunda tahminimce bilgisayardan oynayan çok fazla kişi yok. Çünkü oyun başlayalı sekiz dakika oldu. Hala da elli altı kişi. <clears throat> Buradan sniper'la bakacağım. Termal kamerayla.
Airdrop has been delivered.
Kimse gözükmüyor aşağıda.
Göremedi bizi hala daha. Adam öldüreceğim neredeyse, adam göremedi bizi. Geçmiş olsun. İki killimizi yaptık. A K kırk yedi ile ateş ediyordu. Tip yirmi beş ile ateş ediyormuş. <clears throat> Alanın tersine doğru gidiyor. Büyük ihtimalle bottu. Arkadaşlar orası biraz karışmış. Neredeler? Buraya bir drop düşmüş. Belki bir şeyler kalmıştır. Buna bakalım. Hiçbir şey kalmamış. <clears throat>
Chip terminal is almost ready.
Koronavirüsünden bugün altmış üç kişi daha ölmüş. on dört bin üç yüz doksan altı vaka sayımız olmuş arkadaşlar.
The safe zone is collapsing.
Ölenlere rahmet, ailelerine sabır diliyoruz. İnşallah bu mikrobu bir an önce atarız. <clears throat> Evet arkadaşlar, burada birisi drop salmış. <clears throat> Ben de düzenbaz modunda çıkacağım buraya. Evet. Şu anda otuz yedi kişi var. Daha iki leşimiz var. Bu kadar az kişiyle karşılaşacağımı tahmin etmiyordum. Gün geçtikçe koronadan can kaybımız artıyor. Dün kırk dörttü, bugün altmış üç kişi ölmüş. Umarım çok çabuk bir şekilde atlatırız.
Of arkadaşlar, P D, R P D ile öldürdü beni. Ee, silah yetmiş beş tane alıyor. Son anda fark ettim. otuz yedinci olduk. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve beğenirseniz yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek dileğiyle.